Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugün çok önemli bir konuya başlayacağız. Hemen bitmez herhalde. Gusül abdesti. Yani bu namazdan da öncelikli, bütün ibadetlerden hemen hemen öncelikli. İmandan sonra bir Müslüman olan birisinin ilk yapacağı en önemli vazife. Dolayısıyla gusül abdestini bilmeyen bir Müslüman, eksik yapan, yanlış yapan kişinin hali duman kısacası. Niye? Yapacağı bütün ibadetler, taatlar temiz olmayı gerektirir. Temiz olmanın şartı da gusül abdestinden geçer. Cünüp olan bir kimse istediği kadar namaz abdesti alsın, bir faydası olmaz. İlla gusül abdesti, yani boy abdesti alacak. Tabi maalesef kocaman evlenmiş, baklanmış, çoluk çocuğa karışmış, ben Müslümanım diye ortalıkta gezen nice insanlar var. Yani gusül abdestini bilmiyor, farzını bilmiyor, nasıl alınacağını bile bilmiyor. Bu adam nasıl bir hayat yaşıyor? Gerçekten acınası bir durum. Oysa ki Müslümanın, hatta küfürden yeni dönmüş, yeni imana girmiş bir insanın kelime-i şehadeti getirdikten sonra ilk yapacağı iş gusül abdesti. Değil mi? Kirden temizlenecek. Gusül abdesti çok mühim bir ibadet değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz ibadete götüren temizlenme fiilleri de ibadete giriyor. Mesela abdest de bir ibadettir. Abdest alan kimse konuşmaz. Rabbinin huzurundadır. Yine gusül abdesti de yine çok mühim bir ibadettir sevgili kardeşlerim. Gusül ne demek gusül? Boy abdesti demek. Gusül Arapça bir ifade, gasıl.
Hani gasılhane diyorlar ya, neydi? O gasılhane ne? Cenaze yıkanan yer. Yani cenazeye boy abdesti aldırıyoruz. İşte oradan düşünürsek gusül demek ki gasıl boy abdesti demektir. Bedenin her tarafını yıkamak demektir aynı zamanda. Buna taharetül kübra, yani büyük temizlik denir. Ve bu temizliğin yapılmasını gerektiren hallere de hadesi ekber, büyük kirlilik denir. Yani cünüp olmak, cünüp olan bir kimse büyük bir kire bulaşmış anlamına geliyor. Onun tek temizliği işte taharetil kübradır. Büyük temizlik yani gusül abdestidir. Şimdi gusül yapmayı gerektiren halleri söyleyelim. Tabii bu konular biraz kadın erkek ilişkisiyle de ilgili olduğundan dolayı toplumda çok anlatılmak istenmez. Namahrem konular var. Ama biliyorsunuz siz doktora gittiğiniz zaman en namahrem konularınızı bile hastaysanız orada söylersiniz, gösterirsiniz, tedavi olacak. Şeriatta da bu konularda hani ilim öğrenmek, bu işin hakikatini öğrenmek açısından utanma olmaz. Tabii uygun kelimelerle, kibar kelimelerle ifade edeceğiz bazı şeyleri ama yine de bazı şeyleri söylediğimizde yadırgamayın diye söylüyorum. Evet, gusül yapmayı gerektiren haller şunlardır. Dokunmak, bakmak, düşünmek ve ihtilam olmak, yani rüyada cinsel ilişkide bulunmak suretiyle şehvetle, cinsel arzu ile gelen meninin dışarı çıkması ve ergenlik çağında olan erkek ve kadının cinsel ilişkide bulunması hallerinde cunupluk meydana gelir ve yıkanmak farz olur. Farz. Kesinlikle yıkanacak yani. Cinsel ilişkide bulunan erkek ve kadın bu ilişki çok az da olsa meni gelmese bile her ikisi de cunup olur ve gusül yapmaları gerekir. Meni şehvetle gelen ve tenasül organı yoluyla dışarı çıkan beyaz ve koyu bir sıvıdır. İhtilam olan veya cinsel ilişkide bulunan kimse idrar yapmadan veya işte epeyce yürümeden yahut da uyumadan yıkanıp da sonra kendisinden meninin kalanı çıkarsa tekrar gusül yapması gerekir. Demek ki bunlar çok önemli konular. Bir meni çıkan kişiden onu tuvalete giderek, idrar yaparak veya çokça yürüyerek vesaire tekrardan meni çıkmasını engellememiz gerekiyor. Öylece kesim bittikten sonra gusül abdesti almamız gerekiyor. Sonradan olursa, tekrardan gelirse tekrar gusül gerekir diyor. İdrar yaptıktan veya epeyce yürüdükten yahut da uyuduktan sonra yıkandığı takdirde kalan meninin sonradan şehvetsiz olarak çıkmasından dolayı tekrar yıkanması gerekmez. Yani bütün bu beklemeleri, yürümeleri, uykuyu vesaire, idrarı yaptığı halde sonradan yine şehvetsiz olarak az bir şey de gelmiş olsa artık gusül abdesti gerekmiyor. Bir kimse uykudan uyanınca ihtilam olduğunu, yani rüyada cinsel ilişkide bulunduğunu hatırlar ve üzerinde de yaşlık görürse kendisine gusül lazım gelir. Uykudan uyanınca ihtilam olduğunu hatırlamayan fakat üzerinde yaşlık gören kimsenin de gusül yapması lazımdır. İhtilam olduğu halde bir yaşlık yoksa, yani dışarıya meni çıkmamışsa yıkanması gerekmez. Yani Müslüman olan bir kimsenin cunup ise gusül yapması farzdır. Kadınların adet halinde veya lohusa iken Müslüman olan bir kadının da adet aybaşı veya lohusalık halleri sona erince gusül yapması gerekir. Evet, kadınlarla ilgili ayda belli günlerinde adet görürler, kanama olur. Bu bittikten sonra gusül abdesti alması farz. Ya da doğurmuş bir kadın, lohusa deniyor buna. Kanaması bittikten sonra yıkanması yine farz. Ya da Müslüman olan bir, yeni Müslüman olmuş bir kadın olsun, erkek olsun, eğer yeni Müslüman oldularsa onların da yıkanması farz. Ama Müslüman olmuş bir kadın düşünün, adetli veya lohusa ama Müslüman olmuş. Onun da adet veya lohusası bittikten sonra hemen gusül etmesi boynuna borç.
Biz bir Müslüman olarak birisi gelse bize, gayrimüslimlerin içinde yaşıyoruz. Günümüzde Müslüman olanlar da var. Bize de Ramazan başında elhamdülillah iki kişi geldi, Müslüman oldular. Çok sevindim. İnsan çok duygulanıyor. Onlara da kelime-i şehadeti getirdiler. İşte Almanca anlatan arkadaşlarımız onu bilgilerini verdiler. Dedik ki hemen gidince gusül abdesti alacaksınız. Yani gusül abdesti bir Müslümanın en önemli, değerli kardeşlerim, vazifesi. İmandan sonra birinci vazifesi gusül abdesti. Kısacası bu. Maalesef günümüzde cenabet cenabet, pis pis gezen Müslüman evlatları var şimdi. Yani evlatlarımızı da kontrol edelim. Cünüp oluyor, rüya görüyor veya bir şekilde cünüp oluyor. Ondan sonra da gelip yıkanmıyor, geziyor günlerce, pis pis geziyor. Bunun vebali de bize, evde bereketsizlik olur. Çok hoş bir şey değil yani. Kadınla oynaşma esnasında tenasül organından şehvetsiz olarak gelir ve insan çoğu zaman bunun geldiğinin farkında olmaz. Buna mezi denir. Mezinin gelmesi gusül yapmayı gerektirmez fakat abdesti bozar. Evet, saydam su gibi bir yapışkan bir ıslaklık gelir. O meni gibi koyu beyaza benzemez. Sadedir. Bu su geldiği zaman gusül abdesti gerekmez. Ama abdestliysek abdestimiz bozulur. Bir de vedi denen bir şey var değerli kardeşlerim. Bunu çoğu insanlar bilmiyor. Kafası karışıyor. Vedi nedir? İdrarın peşinden tenasül organından çıkan koyu ve bulanık bir sıvıdır. Vedinin çıkmasından dolayı da gusül gerekmez. Bu vücutla ilgili bir başka bir sıvı. Şehvetle alakası yok. Hiçbir şehvetle ilgili bir şey de olmamış. Ama idrardan sonra bir koyu yine bir sıvı geliyorsa buna vedi deniyor. Bu gusül abdesti gerektirmez. İkincisi hayız akıntısı kesilince, yani kadınların adet hali ay başı sona erince onların da hemen gusül abdesti alması farz biliyorsunuz.
Dedik ya, her kadının kendine göre ayda işte 5-6 gün şey olur, günler olur, akıntısı olur, kan akıntısı. Bu bittikten sonra hemen gusül abdestini alır, namaza başlar. Allahu Teala kadınlara bir lütufta bulunuyor. Adet hali olduğunda namaz kılmıyorlar. Ve de hiçbir kazası da yok, mesul de değiller. Yani bir nevi Rabbimiz kadınları böyle hani çok duygusal, çok hisli olduklarından dolayı ayda 5-6 gün dinlendiriyor yani işin açığı. Rabbimiz böyle bir lütfu var kadınlara. Bir de son olarak bunu da söyleyeyim, bitirelim, namazımızı kılalım. Nifas kanı kesilince de, yani çocuk doğuran kadının lohusalık hali bitince de gusül yapması farz olur. Bunların detaylarını da inşallah yarından itibaren işleyeceğiz. Rabbimiz her işimizi, her ibadetimizi en güzel şekilde yapmayı bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.